Gelmedi değil mi hala Demet Hanım?
Gelmedi Ergun Bey.
Ne yapıyor ya bu? Şevket Bey'in de haberi yok. Mesaj Hıfzı Bey'i ara kızım çabuk. Şevket Bey konuşacak. Sallanma Abbas, bakma şunun içine.
Bakmıyorum müdürüm affedersin, tövbe tövbe.
Homurdama homurdama. Hadi yürü. Şevket Bey çok sinirli bugün ona göre.
Ne yapayım, canım mı alacak affedersin?
Yürü. Efendim kahveniz afiyet olsun. Bulamadın mı kızım hala mesajı?
Alo? Hıfzı Bey lütfen. Şevket Bey görüşecek.
Ha bağla. Karısıyla kavga etmiş galiba. Bir karış surat. Ne yapıyor Abbas?
Oturuyor müdürüm affedersin, ne yapsın adam?
Osman Bey gelecekmiş bugün saat on birde.
Biliyorum Ergun Bey.
Yeniden anlaşıyorlar mı nedir?
Yok canım, açtılar davayı.
Pişman oldu şimdi adam tabii. Nerede bulur bir daha Şükrü Beyler gibi yağlı kapıyı?
Selam.
Hoş geldin bacım.
Aa, Demet geldi.
Neredesiniz Demet Hanım? Saat on buçuğa geliyor.
Ben Şükrü Bey'den izin aldım Ergun Bey.
Bizim niye haberimiz yok?
Onu bilemem. Otursana Bülent, bir şey iç.
Yok Demet, gideyim.
Otur babam otur, bir çayımı iç affedersin.
Hı hı.
Siz mi karar veriyorsunuz bu işlere artık Abbas Bey?
Ne var müdürüm affedersin, adam yoldan gelmiş, otursun soluk alsın.
Bu şirketin sorumlu müdürü benim efendi. Haddinizi bilin. Yol geçen değil burası. Üniversite kantini hiç değil. Öyle otur da lak lak et.
Tamam ya, anladık. Ders mi alacağız bu yaştan sonra? Hadi Demet, görüşürüz. Surata bak adamdaki.
Ders alacaksınız beyefendi, ders. Adab muaşeret edin biraz, adab muaşeret.
Hadi ya hasta.
Sensin hasta!
Pardon efendim, iyi günler.
Ne oluyor ya, ne bağırıyorsunuz söylesenize.
Kim bu? Müşterimiz mi?
Ne müşterisi efendim? Hoş geldiniz Şükrü Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne oluyor ya söylesenize, ne bağırıyorsunuz?
Arkadaşım Şevket Bey. Birlikte geldik, otur dedim beş dakika.
Her gün burada efendim, ne beş dakikası? Kahveye çevirdiler burayı. Bulmuş bu boş gezenin boş kafasını.
Sözlerinize dikkat edin biraz Ergun Bey. Boş gezmiyor o çocuk. Açık öğretimde okuyor.
Neyse, otuzda gelmiş ama.
Hayır efendim, yirmi yedisinde.
Neyse canım, yirmi yedi otuz. Konuşmayın böyle boş şeyler. Arkadaşım diyor işte Ergun.
Şey, siz mi izin verdiniz Şükrü Bey bugün buna?
Evet.
Nasılmış?
Ha Ergun, özür dilerim. Unuttum sana söylemeyi.
Estağfurullah efendim.
Yapmayın böyle çocukça şeyler lütfen. Olmuyor.
Ha Demet, Osman telefon etti mi?
Aramadı daha efendim. Buyurun.
Gel Şükrü gel.
Efendim, kusura bakmayın ne olur. He.
Ne oluyor size evladım? İsyan mı başlattınız? Bilelim de.
Kimsenin bir şey başlattığı yok Ergun Bey. Anlamadan dinlemeden konuşmayın siz de.
Evet Ergun Bey, iki dakika oturtmadınız şurada çocuğu.
Kimseye rahat verdiği yok ki bacım, affedersin.
İşine bak Abbas Bey. Konuşacağım seninle sonra.
Konuş müdürüm, konuş affedersin. Yalan mı?
Hadi kızım sen de işinin başına. Kapı günü yapmıyoruz burada. Herkes işini bilsin. Konuşacağım seninle de konuşacağım. Biraz sonra odaya gel, konuşacağım seninle. Hayır burada lak lak.
Yine ne tartışıyor bunlar ya?
Otur abi otur.
Çok rica ederim. Hayır.
Fazla yüz göz olmayalım bu konularda.
Tamam da oğlum Ergun çıkartıyor suyunu. Neymiş? Demedim bir şeymiş o çocuk.
Herhalde flörtü. Abi senin canın mı sıkkın?
Mine canımı sıkıyor Şükrü. Vay niye babamlara bizimle oturun demişim.
Zor olacak o iş abi. İyice düşünürüz mü? Annemle geçinemezler. Babam kalenderdir, idare eder de.
Ne bileyim oğlum işte, kaldım arada.
Gel.
Ne oluyor Abbas efendi? Bitti mi kavganız?
Kavga ne kelime babam affedersin. Cıvık cıvık konuşuyor, çok özür dilerim. Adamın kafasını bozuyor. Afiyet olsun.
Sağ ol Abbas efendi. Sağ ol, sağ ol. Abi. Osman gelince sen de ol konuşmada. Yalnız bırakma beni.
Yok oğlum, siz baş başa konuşun öyle daha iyi. Zaten havamda da değilim bugün.
Olur mu abi? Sen amcasın. Bu konuşma çok önemli. Bir şeyler söyle sen de.
Olur söyleyelim. Nazan ne düşünüyor?
Nazan barışmalarından yana.
Barışsınlar be Şükrü. Dul yaşamak çok zor iş. Mine de öyle düşünüyor aslında.
Gel.
Heh, Osman Bey geldi efendim.
İyi günler.
Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Gel Osman gel.
Erken geldim ama.
Olsun olsun, yok bir işimiz. Nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Otur bakalım Osman. Sorguya çekelim seni biraz.
Çekin efendim.
Geç.
Ömürsüz vallahi Şevket Bey.
Çek şu kapıyı Ergun hadi.
Peki.
Ergun, söyle özel konuşuyoruz, kimse girmesin.
Tabii. Tabii efendim. Siz rahat rahat konuşun.
Demet, Osman Bey mi geldi?
Ya Osman Bey geldi. Koş hemen. Duramazsın işinin başında. Zaten ikisinin de kafası bozuk. Duymasa sesinizi.
Sorduk Ergun Bey.
Sorma. Hadi işinin başına. Çok gizli ve özel. Kimseyi sokmayın odaya dediler. Ona göre Demet Hanım.
Duyduk Ergun Bey.
Selam arkadaşlar.
O efendim hoş geldiniz. Efendim hoş geldiniz.
İçerideler mi?
İçeriler de efendim. Osman Bey geldi. Özel konuşuyorlar. Kimse girmesin dediler, ailevi.
Biz de aileden sayılırız Ergun'cum. Bir şey söyleyip çıkacağım.
Şey anladım da Raşit Bey bize laf gelir.
Bilge çocuk aldırdığını söylemedim size.
Bize söylemedi, annemlere söylemiş. Biz onlardan duyduk.
Öyle mi Şükrü?
Öyle abi.
Niye yapmış onu bu kız ya?
Bütün anlaşmazlık oradan çıktı ya zaten.
Yok yok. Bize söylemediği başka şeyler de var delikanlı. Hepsi o kadar değil.
Şey efendim, Raşit Bey, söyledim ama.
Biliyorum özel konuşuyorsunuz ama çocuklar iki dakika izin verirseniz benim de söyleyeceğim önemli bir şey var. Nasılsın Osman'cığım?
Sağ olun efendim, bildiğiniz gibi.
Otur yavrum otur. Devam edin siz konuşmanıza.
Ee, bana söyleyin Raşit Bey. Bölmeyelim onların konuşmalarını.
Olur Şevketçiğim. Tekrar özür dilerim.
Estağfurullah.
Benimki de hayati.
Şurada konuşalım Raşit Bey, toplantı salonunda, buyurun.
Tabii efendim, buyurun rahat rahat.
Ee, sana bir şey soracağım Osman. Ama doğru söyleyeceksin. Erkekçe.
Peki.
Ee, çapkınlık da yaptın mı?
Hayır, kim söylüyor?
Erkekçe dedim ama.
Buyurun Raşit Bey. Rahat rahat konuşalım şurada.
Tabii efendim, rahat rahat.
Senin ne işin var burada Ergun? Çıkar mısın lütfen?
Pardon efendim, pardon. Bana bir şey söyleyeceksin sandım da.
Buyurun Raşit Bey.
Ne meraklı adam bu ya.
Terbiyesiz. Merak değil bu artık. Buyurun Raşit Bey, sizi dinliyorum.
Şevketçiğim, bizim için bu ara seçimler çok önemli. Şirkete de gelemiyorum, pek kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum size.
İşinize bakın canım. Ne kusur olacak.
Aman Şevketçiğim, partiyle uğraştığımı Nimet duymasın. Çok kızıyor bu işlere, takip ediyor beni. Ararsa burada deyin.
Olur, merak etmeyin. Renk vermeyiz, o kolay.
Aman Şevketçiğim, siyasi kariyerim mahvolur.
Raşit, burada mısın? Pardon, özel mi konuşuyordunuz?